Güçlendirerek nice yüzyıllar
Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin S T K'lar, dernekler, üniversiteler, kamu kurum ve kuruluşların oluşturduğu Engelsiz Hizmet Komisyonu engelli bireylerin sorunlarını ele aldı.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk silah diye diyorum.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Engelsiz Hizmet Komisyonu toplantısı Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanı Güven Ulutekin, Başkan Danışmanı Mehmet Karavural Başkanlığında S T K'lar, dernekler, üniversiteler, kamu kurum temsilcilerinin katılımıyla gerçekleştirildi. Toplantıda engelli bireylerin kent yaşamında karşılaştığı sorunlar ele alınarak yapılacak çalışmalara ilişkin karşılıklı fikir alışverişinde bulunuldu.
Ulaşım Dairesi'ne verelim. Çünkü bu tüm duyularınız çalışsa da
Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanı Güven Ulutekin, komisyon çalışmalarının engelli bireylerin hayatlarını kolaylaştırmasının önemine değindi.
engelli ailelerin suyla ilgili olarak iki bin yirmi bir yılında bir karar almıştık. Su indirimi yüzde on iki civarındaydı. Yanlış hatırlamıyorum değil mi Önder abi? Evet. Yüzde on iki civarındaydı. Burada bir komisyon aldık. Başkana gittik, konuştuk. Biliyorsunuz engellilerde su indirimi yüzde kırka çıkardı. Bugün Antalya değil Türkiye'de su indirimi olarak en fazla indirim yapan belediye Antalya Büyükşehir Belediyesi. E bunu kazanım nedir? Bu komisyonun kazanımıdır.
Toplantıda engelli bireylerin toplu ulaşım araçlarında sesli uyarı sistemi ve durak isimlerinin belirlenmesi noktasında ilgili kurum temsilcilerinin katılımıyla bir komisyon kurulması kararlaştırıldı. Engelli bireylerin toplu ulaşımda kullandığı kartların elektronik ortamda yenileme işlemlerinin yapılması kararı alındı.
Evet, sevgilerimden. Engelli Hizmet Komisyonumuz iki bin on dokuz yılında başkanımız göreve geldiği zaman
Toplantıda bu yıl üç Aralık Dünya Emekliler Günü'nün hafta sonuna denk gelmesi nedeniyle kutlama etkinliklerinin dört Aralık Pazartesi günü yapılması kararlaştırıldı. Engelsiz Hizmet Komisyonu toplantısında engelli bireylerin sorunları değerlendirilerek ilgili birimlerin yaptığı çalışmalara ilişkin değerlendirme yapıldı.
sistem devreye girsin. Bir kesimi belki şey yapabilir.